Bedir'de muhacirlerin, Uhud'daysa tüm Müslümanların adına Resulullah'ın sancaktarı. Birçok insanın yaşamak için can atacağı bir görünüşte müreffeh bir hayatı, içindeki manevi cehennem çekirdeğini gördüğü için hiç düşünmeden elinin tersiyle itip, kendisini alemlerin efendisinin maddi olarak sıkıntılı fakat manevi bir cennet çekirdeğini içinde barındıran yaşam tarzına teslim etmiş bir irade kahramanı. Nihayet hayatının mısra-i bercestesi olan Uhud'un destansı kahramanı. Efendimizin tek zülfüne zarar gelmesin diye ruhunu Rahman'a teslim ettiğinde yerine akşama kadar bir meleğin savaştığı Musab. Sıradan insanlar melekleşmeye çalışırken, meleklerin o olmak için yarıştıkları insan. Musab bin Umeyr.
Mus'ab bin Ümeyr radıyallahu teala anh hazretleri, Resul-i Ekrem'e bütün hayat boyu bekçilik yapmış bir insandır. Onun Efendimiz'i tanıdığı dönemde onu çok genç görüyoruz. Henüz daha bıyıkları terlememiş bir delikanlı. Biraz evvel adından bahsettiğim Habbab bin Eret'in irşadıyla huzuru Risalet Penahi'ye gelmiş. Gizli gizli karanlık sokaklardan İbn Erkam'ın evine sızabilmiş. Ve Resul-i Ekrem'le diz dize geldiği andan itibaren de bir daha onun soluklarını unutmamış. Burnunun ucunda daima nefeslerini duyar bir hayat yaşamıştı. Henüz Müslümanlık ufkundan, havasından, atmosferinden habersiz olan Ömer her gün onu dövüyordu. Anası da dövüyordu. Altında yumuşak döşekler, panjurların açılıp kendisine mendilin sallandığı, evimize gelsin de evimiz şereflensin diye beklenen genç, yakışıklı, görkemli delikanlı. Bütün bu yumuşak hayatı, her şeyi terk etmiş. Resul-i Ekrem'e diz dize geldiği andan itibaren postlara sarılmış, arzu ubudiyet içinde vakfı hayat etmiş ona. Habeşistan'a gideceksin gitmiş, döneceksin gelmiş, Medine'ye gideceksin gitmiş, Bedir'de bulunacaksın, delikanlı orada da bulunmuş, sırtında taşıdığı post vardır. Mekke'nin en soylu insanı, Mekke'nin yarısını parasıyla alabilecek fakat sırtında elbisesi kalmamıştır. İslam'a gönül vermiş ve her şeyini beraber vermiş.
Peygamberimiz Aleyhisselam'ın Mekke'de Müslümanları Kabe Mescidinde bir araya toplayıp cuma namazı kılması, kıldırması mümkün olmamıştı. Musab bin Umeyr Medine'ye gönderildiği zaman cuma namazı kılmak için Peygamberimiz Aleyhisselam'dan izin istemiş, Peygamberimiz Aleyhisselam da ona gönderdiği yazıda Cuma günü zeval vakti çıktıktan sonra cemaatle kılacakları iki rekat namazla Allah'a yakınlaşmaya çalışmalarını ve bu vesileyle Müslümanlara hitapta bulunmasını emir buyurmuştu. Bunun üzerine Hazreti Musab bin Umeyr, Kuba'da Hazreti Sa'd bin Hayseme'nin evinde 12 kişi toplamıştır. Bir koyun kesilip yenilmiş ve İslam tarihinde Cuma namazı için Müslümanları ilk toplayan kişi o olmuştur. Medine'de gösterilen başarılı bir tebliğ yılından sonra Musab bin Umeyr, Biset'in 13. yılında hac mevsiminde ikisi kadın olmak üzere 75 kişiyle Mekke'ye geldi. Böylece Hazreti Musab, İslam tarihine hicretin müjdecisi olarak damgasını vuran ikinci Akabe biatının hazırlanması ve gerçekleştirilmesinde mühim vazifeler icra etmiş oldu. Uhud'a kadar İslamiyet adına ne kadar kritik hadise varsa hemen hepsinde yer alan Musab'ın ismine megazi kitaplarında en son Uhud'da rastlanır.
Bedir'de onu görürsünüz, Uhud'da görürsünüz ve daha sonra göremezsiniz. Kaç yaşındadır? Ben İslamiyet'e girdiği zaman bir yaş tahmin etmiştim. Aradan 7-8 sene geçince 25 yaşındadır. İhtimal 25 yaşında. Hayattan henüz kam almamıştır. Ama ondan daha evvel Mus'ab o kadar her şeyden mahrumdur ki Medine'de bir posta sarılmış. Herkes Allah Resulü'nün huzurunda otururken postun içinde Allah Resulü'nün huzurundadır. Allah Resulü öyle duygulanmıştır ki nazar ona ilişince gözleri dolu dolu dolmuş, parmağı kalkmış onu göstermiş ve şunu görüyorsunuz demiş. Mekke'de bundan daha rahat, bundan daha müreffeh, bundan daha mesut, bundan daha bahtiyar yaşayan bir genç yoktu. Ve her şey Allah ve Allah Resulü uğrunda. Ana kapı dışarı edince, baba kapı dışarı edince üzerinde sadece kala kala bu kaldı. Bu sözü Efendimiz ne zaman söylemişti bilemiyorum. Belki Uhud'dan birkaç gün evvel. Çünkü Musab'ın tarifini yaparken Uhud'da anlattıkları şeyle o gün Resulullah'ın huzurunda bulunduğu durum arasında bir mütabakat görüyoruz.
Zira o, Uhud'da Efendimiz'i koruma pahasına ruhunu da teslim ederek Efendimiz'e olan teslimiyetin ufuk noktasına yükselmiştir. Uhud'da saflarda çatlakların oluştuğu bir esnada Musab bin Umeyr Hazretleri yeniden sahneye çıkmış, son vazifesini yerine getirerek rahmeti Rahman'a yürümüştür.
Uhud onun için sarp bir kaya, bir yokuş haline gelmişti. Nesibe onun durumunu anlatırken, Medine'den çıktım Uhud'a doğru geldiğim esnada Efendimizin yanında kimse kalmamıştı. Ben bir kadındım, sargı mataramla geliyordum. Manzarayı görünce iş başa düştü dedim. Kılıcımı alınca sadece savaşan Musab'ı gördüm.
Mus'ab kolunu kaldırıyor, kanadını kaldırıyordu. Resul-i Ekrem'in mübarek cübbesini sırtına almıştı. İbn-i Kamiye oraya kadar sokulunca beni de bir kılıç darbesiyle işlemez hale getirdi. Mus'ab kale gibi duruyordu. Hayatta kaldığı müddetçe onun zülüfleri karışmayacak ve ona kimse dokunamayacaktı. Ben var iken ona kimse el uzatamaz diyordu. Cübbe sırtında sağa sola koşuyordu. Bir kılıç darbesi ağacı budar gibi sağ kolunu alıp aşağıya götürdüğünde ve ma Muhammedun illa rasul kad halet min kablihi rusul diyordu. Muhammed Allah'ın bir elçisidir. Ondan evvel de çok peygamber geldi gitti. Sol kolunu da bir kılıç darbesi indirirken o yine aynı ayeti okuyordu. Kılıç darbesi ense köküne inip de boynunu çalışmaz hale getirince yüzü koyu yere düşüyordu. Ve başını kumların içine sokuyordu. Bir hocamızdan değerlendirme dinledim ben. Başın yanına gelince tanınacak halde değildi. Başında durdu, şöyle dedi. Mus'ab başını yüzünün için saklıyor biliyor musunuz? Kollarını kaybetti, bacaklarını kaybetti. Ayakta duracak ve söz konuşacak hali yoktu. Ben de o esnada yapayalnız kalmıştım. Eğer bakışları bana müteveccih olsaydı, kendisini mesul sayıyordu. Ben de atar bir nefes olduğu müddetçe Resul-i Ekrem'e bir el ilişirse ben Rabbimin huzuruna nasıl çıkarım?